Bugün sizlerle şık bir tatlı yapacağız. Ee, ben elma tatlısı yapıyorum bugün. Oysa bu ayva tatlısı olarak hazırlanmıştı benim listemde. Ee, tesadüf ayva bulamadım. Ayvanın çok bol olduğu mevsimde de bunu yapmak aklıma gelmedi demek ki. Fakat hiç önemi yok. Elmayla da yapıyorum ben bunu. Aynı neticeyi alıyorum. Aynı şekilde çok lezzetli, görüntü olarak da çok güzel bir tatlı çıkıyor ortaya. Bu şekilde beş altı tane elma kullanacağız. Tabii bunları soyacağız ve ortadan ikiye bölüp içlerini temizleyeceğiz. Ancak ben görüntünün güzelliği açısından böyle renkli vereyim istedim. Aynı zamanda da elma çok kararıyor biliyorsunuz. Elma, ayva soyunca hemen kararıyor. Bu açıdan e, hemen soyup işleme başlayacağım. üç bardak toz şekerimiz var. üç buçuk bardaktan biraz daha fazla da olabilir su kullanacağız. Bu şerbet malzememiz. Bir miktar limon suyu koyacağız içine. beş altı tane de karanfil atacağız. Bu şerbet malzememiz. Ayrıca elmalarımızın içine doldurmak üzere böyle üç kaşık cevizi çok fazla inceltmeden e, ezdik. üç kaşık da gördüğünüz gibi sarı üzüm kullanacağız. Bu da elmamızın e, piştikten sonra içine doldurulacak olan malzeme ve üstünün şantisi var. Biliyorsunuz krem şanti e, paketlerle çıkıyor, böyle toz krem şantiler. Bir paket e, toz krem şantiye bir bardak, çok dolu olmayan bir bardak diyorum. Büyük bardaklarda e, bir bardak sütü doldurduğumuz zaman şantimiz biraz yumuşak oluyor. O açıdan e, bu tarz bardaklarda biraz az kullanıyoruz sütü. Bu da üzerinin şanti malzemesi. Şimdi elmalarımızı soymadan önce şerbetimizi kaynamaya koyalım. Çünkü soyduktan sonra hemen içine atacağız. Şerbet malzemelerimi yanıma alayım. Ve tenceremi bu tencerede pişireceğim için şerbetimi de burada kaynatmayı uygun gördüm. Böyle yayvan bir tencere kullanacağız elma tatlımızı pişirirken. üç bardak şekerimizi koyduk. üç buçuk bardak kadar da suyumuzu koyacağız. Bu demektir ki oldukça koyu bir şerbet olacak elmalarımız piştiğinde. Tabii ilk başta çok fazla koyulaşmadan atacağız. Çünkü elmaların pişme süresi içinde aksi takdirde çok fazla koyulaşır şerbetimiz. Reçel görünümünde olur, onu da istemiyoruz. Tabii bu tatlıyı sizler fırında da pişirebilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Biz böyle beş altı tane karanfilimizi de attık. Karanfil elma ve ayva tatlılarına çok yakışıyor. Bunun için e, sizlerden ricam karanfili hiç ihmal etmeyin. E, koyulaşınca şerbetimiz birkaç damla limon suyu koyacağım için onu da hemen ocağın yanına aldım. Şimdi elmalarımı soyuyorum. Olabildiğince kabuğa yakın soyalım. Ee, bu yeşil elmaların renginin çok fazla kaybolmasını istemediğim için yapıyorum bunu da. Elmalarımızı soyacağız. Ortadan ikiye böleceğiz. Ve içlerinin çekirdek bölümünü temizledikten sonra kaynayan şerbetimizi atacağız. Elmalarımızı gördüğünüz gibi ayıkladık. Ortalarını da içine malzeme dolduracağımız için oyduk. Şimdi yapacağımız şey kaynayan şerbetimize hem elmalarımızı hem de üzümlerimizi atmak ve birkaç damla limon suyu damlatmak şerbetimize. Şimdi önce elmalarımızı atalım. Daha sonra da üzümlerimizi atacağız. Üzümlerimizi bir süre sonra çıkaracağız. Hem burada şişmiş olacak üzümlerimiz hem de e, şerbetten bir miktar daha lezzet ve şeker almış olacak. Şöyle bir yerleştirelim. Kapağını çok çok iyi kapatmamalıyız. Çünkü bu şekilde çok dolu olan e, tatlı tencereler mutlaka taşma yapar. Onun için şöyle yarım kapatıyoruz. Ve elmalarımız orada pişerken biz de boş durmuyoruz. Bir taraftan krem şantimizi hazırlayalım. Biliyorsunuz artık biz krem şantiyi çok kolay hazırlıyoruz. Ee, krem şantimizi hazırlayalım. Hatta dolapta bir müddet bekletelim. Daha da Soğuk olunca daha da kolay kullanabileceğiz. Bu arada bugün sizlerle e, şantiyi sıkarak üzerine süs yapacağız. Şu yuvarlağımızı koyuyoruz. Ağzını çok iyi kapatıyoruz karıştırıcımızın. Ve ondan sonra artık sallayarak şantimizi hazırlıyoruz. Şimdi elmalarımız da bu arada çok çabuk piştiler. Ee, onları üzümlerle birlikte çıkaracağız. Fakat üzümler bize lazım. Onun için onları başka yerde kullanacağız. Cevizlerle birlikte karıştıracağız. Elmalarımızı böyle biraz soğumak üzere bir servis tabağına çıkarıyoruz. Her elmanın cinsi bir değil. Ee, bazı elma çok çabuk pişebiliyor. Bizimki de öyle oldu. Çok çabuk pişti. Üzümlerimizi ayrı bir kaba çıkarıyoruz. Elmalarımızı ayrı bir kaba. Olabildiğince süzüyoruz, alıyoruz. Daha sonra e, süzgecimize gelen karanfilleri ayıracağız, çıkaracağız. Karanfilin koku vermesi yeterli, yenmeyeceğine göre onları üzümlerden ayıracağız. Bu arada iyice toplamaya çalışıyorum üzümlerimi. Birkaç tane daha kaldı. Onları da alıyorum. Evet. Şimdi aralara karışan karanfillerimizi alalım. Bu arada da birkaç dakika soğuması çok daha iyi olur. Karanfillerimizi temizledik. Şimdi biraz ceviz koyarak burada üzümlü, cevizli bir karışım hazırlıyoruz. Eğer cevizi çok bol seviyorsanız biraz daha fazla tutabilirsiniz üzüm ölçünüzden. Evet. Şimdi burada içine dolduracağımız karışımımız hazır. Servis yapacağımız kaseleri yanımıza alıyoruz ve içlerine birer tane olmak üzere elmayı yerleştiriyoruz.
Krem şantimizi kullanabilmemiz için elmalarımızın biraz daha soğumasını bekleyeceğiz. Ama bu arada içlerini koymamızda hiçbir mahsur yok. Olabildiğince içlerini hafif hafif bastırarak dolduruyoruz. İçlerini doldurduk elmalarımızı. Şimdi krem şanti sıkacağımız torbamızı yanımıza alıyoruz ve içine bir kaşık yardımıyla şantimizi dolduruyoruz. Ve dilediğiniz şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Ben böyle tüm etrafını gezmek istiyorum, ortasını doldurarak. Ama dilerseniz elmaların çevresini de şantiyle süsleyebilirsiniz. Evet, bütün yapacağımız iş bu kadar. Dolapta, buzdolabında yarım saat kadar beklettikten sonra veya daha soğuk olarak, hatta bir dondurma yanına dahi bir elma içi doldurulmuş, üzeri krem şantili misafirlerinize çok değişik bir ikram olacaktır. Ben hepinize afiyet olsun diyorum sevgili hanımlar.